Bu pirinç biz buradan ekiyoruz. 40 metrede bir kanal biz uğruyoruz.
Vira baliyê Qereçdaxê ez Hecî Şukrî me, ez Demirçiyê me. Daîma karê min medrebe, ez bê medrebê karkî niza bikim.
Me medreba xwe reşandiye, em avê lê bela dikin û em binav dikin, em gere binav bikin.
Başağı zamanı şu anda bizim 20 günümüz burada kalmış. 20 gün sonra inşallah Allah'ın izniyle biz biçer döverle bu makineyi, bu pirinci kaldıracağız.
Di meha Eylûlê de 9. Ay dora 20, 25 da werkîna tê çinîn. Îca çinîna wê erdê me demir gêrmez ew lê naşixulin em bibêjin bîçer, mîçer bi dasa merî diçinin.
Dilberê ma ji bona xatirê navê Xwedê be. Ez ê seba te mirî me ez ê nizanê lê tu çawanî ay. Ay.
Karacadağ pirincini biçiyoruz. Karacadağ Damlıca köyü. Biz 6 aydır burada bir emek var.